Herkese günaydınlar. Sabah 9.23'e kadar ayımız boşlukta olacak. O yüzden işlerimizi 9.23'ten sonra başlatalım ve ayı İkizler Burcu'na geçecek. O yüzden iletişim, seyahatler, eğitim bu tarz konular daha aktif olacak gün genelinde. Öğlen saatlerinde ayın Venüs ile olumlu bir açısı var ki bu da ilişkiler için çok güzel, kişisel bakım, kendimizi güzelleştirmek, bir saç bakımı yaptırmak, kuaföre gitmek, yüzümüzle ilgili birkaç bir şeyle ilgilenmek gibi bu anlamda oldukça güzel. Öğleden sonra ayın Plüton ile bir olumlu açısı var ki bu da kendimizi ortaya koymak, güçleri, duygularımızı güçlüce ifade etmek anlamında bizi destekliyor. Daha mücadele ruhumuzu ortaya koyabiliriz. Akşam saatlerinde ayın Jüpiter ile bir kavuşumu var ki bu da işte istemek, dua etmek, meditasyon yapmak, imgelemek, ritüeller yapmak için oldukça güzel bir zaman. Bunu değerlendirebilirsiniz, yazabilirsiniz, isteklerinizi talep edebilirsiniz.